Silvan değişik medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve başkentlik yapmış. Bu son dönemde nüfusu yetmiş bine tırmanırken, çok üzülerek söyleyeyim, yetmiş binden kırk iki bine indi. Ama bugün bakıyorum ki gide gide Diyarbakır'a, metropolere gidenler tekrar Silvan'a gelip yerleşmek ve yatırım yapmak istiyor.
Birêz Qeymeqamê Farqînê, Birêz Serokê Şaredariya Farqînê, Birêz Gelê Farqînê û Serokê Siyasî Partiya û Serokê Saziyê Sivîl, Birêz Serokayetiya Bazirganiya Amedê û tevî endamê Rêvebiriyê û endamê Meclisê, ez we teva re dibêjim ser navê Meclisa Oda Bazirganê a Amedê hûn tev ser sera ser çava re hatine beşdarî vê civînê bûn, spasiya xwe ji we re dibêjim.
Değerli Belediye Başkanım, değerli Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız, değerli mesai arkadaşlarım, değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Değerli misafirler, sizleri Türk'ün, Kürt'ün ve Arap'ın devlet kurduğu, kardeşçe yaşadığı bu topraklarda ağırlamaktan son derece memnun olduğumu ifade etmek istiyorum.